Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüne salavat. Kastamonu Lahikasından Şeker Mektubu olarak bilinen bir lahikayı beraberce okuyalım. Kısa bir mektup. Kastamonu Lahikasında 18 numaralı mektup. Bi ismi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Ahiret kardeşlerime mühim bir ihtar iki maddedir. İhtar hatırlatma demek. Birincisi, Risale-i Nur'a intisap eden zatın, Risale-i Nur'a bağlanan, intisap etmek, bağlanmak, Risale-i Nur'a intisap eden zatın en ehemmiyetli vazifesi onu yazmak veya yazdırmaktır ve intişarına yardım etmektir. Onu yazan veya yazdıran Risale-i Nur talebesi ünvanını alır ve o ünvan altında her 24 saatte benim lisanımla belki 100 defa, bazen daha ziyade hayırlı dualarımda ve manevi kazançlarımda hissedar olmakla beraber benim gibi dua eden kıymetdar binler kardeşlerin ve Risale-i Nur talebelerinin dualarına ve kazançlarına dahi hissedar olur. Hem dört vecihle dört nevi ibadeti makbule hükmünde bulunan kitabetinde, kitabet yazmak demek, kıraat okumak, kitabet yazmak, yani Risale-i Nur'un yazılması. Hem imanını kuvvetlendirmek, bu birincisi, hem başkalarının imanlarını tehlikeden kurtarmasına çalışmak, hem hadisin hükmüyle bir saat tefekkür bazen bir sene kadar bir ibadet hükmüne geçen tefekkür-ü imaniyi elde etmek ve ettirmek, Hem hüsnü hattı olmayan, hüsnü hat güzel yazı ve vaziyeti çok ağır bulunan üstadına yardım etmek ile hasenatına iştirak etmek, hasenelerine, iyiliklerine iştirak etmek, ortak olmak gibi çok faydeleri elde edebilir. Ben kasem ile temin ederim ki, kasem yemin etmek. Ben kasem ile temin ederim ki bir küçük risaleyi kendine bilerek yazan adam bana büyük bir hediye hükmüne geçer. Belki her bir sayfası bir okka şeker kadar beni memnun eder. Zaten bu lahikanın şeker mektubu denmesinin sebebi buradaki bir okka şeker. Tabi üstadımızın zamanında şeker şimdiye göre çok daha kıymetli. O kıtlık zamanlarında çok daha pahalı. Buradan Risale-i Nur'u yazmanın üstadımızın nezdindeki kıymetini daha iyi anlayabiliriz. Her bir sayfası diyor, bir okka şeker kadar beni memnun eder. Şekerin o derece kıymetli ve az bulunur olduğu vakitlerde. İkinci madde, ma teessüf, ma teessüf yani teessüfle üzülerek Risale-i Nur'un imansız ve emansız cin ve ins düşmanları, hem cin tayfesinden hem de ins insan tayfesinden imansız ve emansız olan Risale-i Nur'un, dinin, İslam'ın düşmanları, onun çelik gibi metin kal'alarına, metin sağlam demek, kal'alarına, elmas kılınç gibi kuvvetli hüccetlerine, hüccet kuvvetli delil demek zaten, mukabele edemediklerinden çok gizli desiseler ve hafi vasıtalar ile, gizli vasıtalar ile haberleri olmadan yazanların şevklerini kırmak ve fütur vermek, gevşeklik vermek ve yazıdan vazgeçirmek cihetinde şeytancasına hücum, diğer sayfaya geçiyoruz. Evet, şeytancasına hücum edip darbe vuruyorlar. Hücum edip darbe vuruyorlar. Hususen özellikle burada ihtiyaç pek çok ve yazıcılar çok az ve düşmanlar çok dikkatli, kısmen talebeler mukavemetsiz olduğundan, yani talebeler çok dayanıklı değil, zayıf, mukavemetsiz olduğundan bu memleketi o nurlardan bir derece mahrum ediyorlar.
Yazanların şevkini kırarak, gizli desiselerle, türlü tuzaklarla Risale-i Nur'u yazmaktan onları alıkoyarak, soğutarak bu nurlardan, bu iman hakikatlerden bu memleketi bir derece mahrum ediyorlar. Benimle hakikat meşrebinde sohbet etmek ve görüşmek isteyen adam hangi risaleyi açsa benimle değil, hadimi Kur'an olan, Kur'an'ın hadimi, hizmetkarı olan üstadıyla görüşür ve hakaik-i imaniyeden zevkle bir ders alabilir. Yani tabii ki talebeler üstadla bizzat görüşmek, onun duasını almak, elini öpmek, onunla sohbet etmek istiyorlar. Fakat üstadımız kendi şahsından ziyade her zaman olduğu gibi Risale-i Nur'u, eserleri nazara veriyor. Benimle görüşmek istiyorsanız hangi risaleyi açsanız benim şahsımla değil, Kur'an hizmetkarı olan, yani Kur'an'ın hadimi sıfatıyla benimle görüşebilir ve hakaik-i imaniyeden, iman hakikatlerinden zevkle bir ders alabilir diyerek okumaya, Risale-i Nur yazmaya, Risale-i Nur'la Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'larla hemhal olmaya bizleri sevk ediyor. Said'in Nursi.